Bu yıl 9-12 Haziran tarihleri arasında üçüncüsü düzenlenen Verimlilik Teknoloji Fuarı kapsamında Milli SİHA'larımız için ASELSAN Elektrooptik Çözümler isimli bir sunum yapan uzman mühendis Cihan Primoğlu, ASELSAN'ın sabit ve döner kanatlı platformlar için geliştirdiği milli elektrooptik sistem çözümleri CATS ve ASELFLIR-F500C ile henüz tasarım faaliyetleri devam eden ASELFLIR-600 sistemi hakkında önemli bilgiler paylaştı. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yakın zamanda gerçekleştirmiş olduğu operasyonel başarıların arkasındaki milli İHA ve SİHA sistemleri için ASELSAN tarafından geliştirilen ilk ürün olan CATS, elektrooptik gözetleme sistemi adını kullanılmış olduğu sistemin mimarisinden almaktadır. ASELSAN öz kaynakları ile geliştirilen CATS sistemi, orta irtifa insansız hava araçlarının gece gündüz her türlü hava koşullarında taarruz ve keşif gözetleme kabiliyetlerinin arttırılması amacıyla geliştirilmiştir. CATS'in orta açıklıklı sensör giriş penceresi muadili sistemlerden farklı olarak tüm dalga boylarını aynı giriş penceresinden alan bir Cassegrain yapıya optimize edilmiştir. Bu sayede tüm görüntüleme kanalları için tek bir optik pencere ile dar bir hacimde yüksek elektrooptik performans elde edilmektedir. Ayrıca orta açıklıklı sensör giriş penceresi sayesinde dağınık yapıdayken belirli bir gimbal hacmine sığmayan farklı sensörlerin tek bir sistem üzerinde toplanması sağlanmıştır. CATS sistemi 4 eksen hassas mekanik stabilizasyon özelliğinin yanı sıra aynı zamanda hassas ayna mekanizmasının 2 eksenli optik stabilizasyonu ile birlikte 6 eksende görüntü stabilizasyon özelliğine sahiptir. ASELSAN tarafından İHA-SİHA gibi sistemlerde 5 mikroradyan hassasiyetinin daha altında başarı elde edildiği belirtilen CATS sistemi ile çoklu, sabit ve hareketli hedef takibi yapılabilmektedir. 2020 yılında İHA ve SİHA sistemlerinde kullanılan elektrooptik sistemlere gelen ambargolar sonrasında ASELSAN CATS sisteminin optimize edilmesine yönelik bazı değişiklikler yapılmıştır. Bunlardan ilki, iyi hava koşullarında elde edilen menzil ve görüntü kalitesi performansının olumsuz hava koşullarında da sağlanabilmesi için CATS sisteminin termal sensöründe yapılan değişikliktir. Tek kazançlı termal sensörü yerine çift kazançlı sensöre geçilerek kışın olumsuz hava koşullarında ve sıcaklığın düştüğü durumlarda çift kazançlı dedektörler ile kazanç parametreleri değiştirilerek daha yüksek seviyede sinyaller alınabilmektedir. İkinci temel değişiklik ise gimballi sistemlerde sinyalin düştüğü ortamlarda iç ısıl yükü artmakta ve elektronik sistem içerisinden gelen gürültü sinyalin önüne geçmektedir. Bu gürültüyü ve ısıl yükü azaltmak için ASELSAN elektronik donanımı değiştirerek iç ısıl yükü belirli bir ortam koşullarında artı 15 dereceye kadar indirgeyebilmiştir.
Üçüncü değişiklik ise CATS sisteminin entegre edildiği İHA ve SİHA platformları için ağırlık optimizasyonudur. Elektrooptik sistemlerin ağırlığı azaldıkça diğer entegre edilecek faydalı yükler için yer açılmaktadır. Başlangıcında CATS sistemi 62 kilogram olarak hedeflenmiş, daha sonra 2020 ve 2021 yıllarında yapılan geliştirme çalışmaları neticesinde ağırlığı 56 kilogram mertebesine indirilmiştir. Cihan Pirimoğlu yaptığı sunumda elektrooptik sistemlerin en kritik bileşenleri olan sensörlerle ilgili olarak Aselsan'daki millileştirme çalışmalarının hızlanması ve Türk Silahlı Kuvvetlerine uygulanan ambargoların ardından Uzak Doğu ve Çin firmalarıyla olan işbirlikleri neticesinde yüksek çözünürlüklü dedektörlere erişimlerinin arttığını ve bunun sonrasında ASELFLIR F500C sisteminin geliştirme çalışmalarına geçen yıl itibariyle başladıklarını belirtti. ASELSAN, CATS elektrooptik sisteminin gelişmiş bir versiyonu olan ASELFLIR F500C elektrooptik sistemi üzerine çalışmalarına 2020 yılında başlamıştır. Termal sensör değişimi, görüntü işleme hattında değişiklikler, elektronik donanım değişiklikleri, ağırlık azaltımı ve elektrooptik sistem performansının optimize edilmesi hedeflenmiştir. ASELSAN CATS sisteminde elde etmiş olduğu tecrübeler ve yüksek çözünürlüklü sensör erişimi neticesinde ASELFLIR F500C sisteminin geliştirme çalışmalarına bu yıl itibariyle başlanmıştır. ASELSAN öz kaynakları ile geliştirilen sistem, orta sınıf TB2 ve Anka S gibi milli İHA SİHA sistemlerine çözüm olmakla birlikte sabit kanatlı hava platformları ve taarruz helikopterlerinde de kullanılabilecektir. ASELFLIR F500C sisteminin CATS sistemine göre en önemli gelişmiş özelliği HD termal sensör kullanımıdır. Yerli mühimmatların artan etkili menzil performanslarının desteklenmesi ve İHA-SİHA sistemleri için tehdit oluşturan hava savunma sistemlerinin daha uzak mesafelerden etkisiz hale getirilmesi için ASELSAN tarafından lazer tasarımlarında bir dizi güncellemelere ve değişikliklere gidilmiştir. Daha yüksek çıkış gücü ve daha düşük beam ıraksama değerine sahip bir lazer tasarımı ASELFLIR F500C sistemine entegre edilecektir. CATS sisteminden farklı olarak gimbal ana mimarisinde yapılan değişiklikler ile maksimum sayıda platforma çözüm oluşturulması hedeflenmiştir. Özetle Türk Silahlı Kuvvetleri ve dost birliklerde kullanılan birçok hava platformuna tek bir gimbal sistemiyle çözüm oluşturulması hedeflenmiştir. ASELFLIR F500C sistemi henüz tasarım aşamasında olduğu için ASELSAN %100 çözüm sunabileceği platformun insansız hava araçları olduğunu düşünüyor. Ön tasarım faaliyetleri tamamlanıp kritik tasarıma geçildiğinde Hürkuş, Atak 1 Faz 3 ve Atak 2 gibi platformlara da çözüm oluşturulması hedefleniyor.
ASELFLIR F500C sistemi 3-5 mikron kızılötesi dalga boyunda çalışan 15 mikron piksel aralığına sahip bir odak düzlem dizinli 1280-1024 HD orta dalga kızılötesi kamera, 1920-1080p HD gündüz görüş kamerası, 0.9-1.7 mikron kızılötesi dalga boyunda çalışan 10 mikron piksel aralığına sahip 1280-1024 HD kısa dalga kızılötesi kamera, lazer hedef işaretleyicisi, lazer mesafe ölçer ve lazer noktalayıcı birimlerinden oluşmaktadır. CATS mimarisiyle eşdeğer olarak orta dalga kızılötesi, gündüz ve kısa dalga kızılötesi bantlarını ortak açıklıklı birincil giriş merceğinden toplamaktadır. Kısa dalga kızılötesi entegrasyonu ile birlikte sistem mimarisinde yapılacak değişiklikler ile lazer spotunun tüm görüntüleme kanallarında görüntülenmesi hedeflenmektedir. Muadil ürünlerin kısa dalga kızılötesi ya da düşük ışık kameralarında sadece belirli ortam koşullarında lazer görüntülenebilirken ASELFLIR F500C sisteminin bütün kanallarında lazer spotunun görüntülenmesi planlanmaktadır. ASELFLIR F500C'nin 56 kilogram olan CATS sistemine göre 6-7 kilogram daha hafifleyerek 50 kilogram civarında daha rekabetçi bir ağırlığa erişmesi planlanmaktadır. Sistemin operasyonel çalışma sıcaklığı -40 derece ve artı 50 derece, depolama sıcaklığı ise -55 derece ile artı 70 derece arasındadır. 1064 nanometre dalga boyunda çalışan 25 kilometre ve artı eksi 5 metre menzile sahip diyot pompalı lazer hedef işaretleyici kullanılmaktadır. Seçilebilir PRF kodu ve 20 Hz'e kadar tekrar frekansı vardır. 808 nanometre dalga boyunda çalışan lazer noktalayıcı dost birliklerin gece görüş kameraları ile görüntülenebilmektedir. ASELFLIR F500C sisteminin 2021 yılında ön tasarım ve detay tasarımlarının tamamlanarak 2022 yılı içerisinde prototip üretimler ile birlikte milli platformlara entegrasyon fazına geçirilmesi düşünülmektedir. Bununla beraber CATS sisteminden elde ettiği tecrübeler ışığında ASELSAN kendi öz kaynakları ile yeni nesil gimbal geliştirme projesini başlatmıştır. Yapısal avantajlar sağlayacak olan lineer motor teknolojisinin ASELSAN gimbal sistemlerine kazandırılması amacıyla başlatılan projede ağırlık optimizasyonu, stabilizasyon kabiliyetlerinin arttırılması ve farklı gimbal mimarisine geçiş hedeflenmektedir. Yaklaşık olarak 2 yıl içerisinde sisteme girdi olması planlanan proje kapsamında daha düşük hacim ve ağırlık, 4 eksende elde edilen mekanik stabilizasyon performansının arttırılması, bağlantı parçalarının azaltılması, kontrol bant genişliğini etkileyen mekanik mimarisinin değiştirilmesi, fırça sürtünmesinin azaltılması ve efektif iç hacim arttırılması amaçlanmıştır.
ASELSAN CATS ile elde ettiği 5 mikroradyan hassasiyetini çok daha geliştirmek ve ağır titreşime maruz kalan taarruz helikopterlerinde stabilizasyon performansını arttırabilmek amacıyla iç eksende lineer, dış eksende ise dişli motor yapısına geçmeyi planlamaktadır. ASELFLIR F500C sisteminde dişli motor yapısına geçerek 300-350 knot gibi yüksek hızlı sabit kanatlı platformlarda rüzgar yükü dayanımını arttırmayı hedefleyen ASELSAN, nihai olarak gimbal sistemlerinin iç eksenlerinde lineer motor, dış eksenlerinde ise takılacağı platforma göre dişli veya direct drive motor kullanımı hedeflenmektedir. ASELSAN elektrooptik çözümler sunumunda tanıtılan son ürün ise Akıncı ve Aksungur gibi yüksek irtifa milli İHA sistemleri için tasarlanması planlanan yeni nesil keşif gözetleme ve hedefleme sistemi ASELFLIR 600 oldu. Ön tasarım çalışmalarına bu yıl itibariyle başlanacağı açıklanan sistemin yapılacak analizler sonrasında yakın zamanda ASELSAN öz kaynaklarıyla resmi geliştirme projesi olarak başlatılması bekleniyor. Bu kapsamda ASELSAN, Savunma Sanayi Başkanlığı ve platform üreticileriyle birlikte sistem özelliklerinin belirlenmesi konusunda çalışmalarına devam etmekte. CATS ve ASELFLIR F500C gibi sistemlerin gimbal çapı 15 inç olup ASELFLIR 600'ün 22 inç olması planlanmaktadır. ASELFLIR 600 sistemi 3-5 mikron kızılötesi dalga boyunda çalışan 15 mikron piksel aralığına sahip 1280-1024 HD orta dalga kızılötesi kamera, 1920-1080p veya daha yüksek çözünürlüklü gündüz görüş kamerası, kısa dalga kızılötesi kamera, lazer mesafe ölçer, lazer hedef işaretleyici ve lazer noktalayıcı gibi kritik birimlerden oluşacaktır. İç mekanik eksenlerde mevcut dişlisiz doğrudan tahrikli motorlar yerine lineer motorların kullanılması ile yüksek stabilizasyon hassasiyetine ulaşılması hedeflenmektedir. Bu sayede çok yüksek optik yaklaştırma yeteneğine ve dar bakış açısına haiz optik tasarımlar sisteme entegre edilerek daha ileri seviyede menzil ve görüntü performansı elde edilmesi planlanmaktadır. İç hacmin büyümesi ve optimize edilmesi neticesinde lazer birimlerine ayrılan hacmin arttırılarak lazer çıkış gücünün arttırılması ve ıraksama değerinin düşürülmesi planlanmaktadır. ASELSAN ayrıca kritik sensör teknolojilerinin kendi bünyesinde geliştirilmesi ve seri üretime geçilmesi neticesinde düşük orta sınıf İHA platformları için 15 inç gimbal ile mini gimbal arasında kalan yeni bir ürün geliştirme çalışmalarına da yakın zamanda başlamıştır. Konuyla ilgili yetkili isimlerden açıklamalar geldikçe sizleri kanalımız üzerinden bilgilendirmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.